Evet. Değişik bir Minecraft videosuyla seriye devam ediyoruz. İnek döven. Bu arada geçen bölüm fark edememişim. Kılıçta alevden çehre bir varmış. Yani bir şuradaki skill'lerden falan değilmiş yani. Onu öğrendim. Efektleri kısmış olduğum için gözükmüyor parıltı efekti. İnek döven. Lan ayı saldırıyor. Ya videoya inek keserek başladık. Yani değişik bir durum. Sebebi şu ama çanta yapacağız ileriki bölümlerde. Yani bu bölümde daha doğrusu. Köyün golemini kesmemişiz geçen bölüm. Şuradan bir keselim. Temizinden. Tak tak. Oo, bayağı vuruyormuş lan. beş kalp attı. Balyaları alalım. İş yapıyor. Aldık şunları. Bir tane kalsın. Bizim eski evi ararken şurada bir mekan buldum. Oo, elma. Alınır. Animus diye bir şey çıktı. İçelim bakalım ne verecek. Güzel, iyi ki önemli bir anda içmedik. Free. Bu arada kuvvet de vermiş. Şimdi karşıya geçelim hemen. Neyse, onlara olmamış sayıyorum. Tamam, önceki bölümde bir eve falan kurulmamışız. Şuranın önünü açalım, ben buraya bir işi koyacağım yani. İki sandık atsak okey. Ya da şuraya da şöyle yapalım. Double chest mekaniğiyle. Alta da şöyle kattık. Ben demin burayı kırmışım. Kapatalım yere. Şunu koyacak çok fazla yer yok. Şöyle atacağım. Koyulmuyor lan böyle. He, baya büyük bu. Şöyle denesem. Tamam, şöyle bir evin düzeninde değişiklik yaptım. Ağla katılmıyor ya bir. He, okey oldu. Şimdi burayla waypoint attım şuraya bir tane. Kaybolmasın diye. Biraz daha genişlettim buraya. Buraya da fırınları attım. Şurada da malzemeden kaçıp şuraya da yer yaptım. Şu şekilde okey bence. Şimdi bu bölümdeki amacımız bir çanta yapalım bir. Şunu öldürelim. Junior Summoner. Değişik bir başarım geldi. Spiral Dust düştü. Uyuyalım, sabah olsun. Okey. Şimdi mermi yapacağımız için barut da lazım bize. Güzel. İki tane çıktı. Çanta için yün de lazım. Yani çok demir olmadığı için makas yerine direkt öldürüyorum.
Hem pişmiş et geliyor. Alevden çehre olduğu için. Şöyle bir şey geldi, öldürelim. Değişik bir deri çıktı. Kemik çıktı. Şimdi eve geldim. Köylü de buraya gelmiş. Bunları atalım. Şimdi mesela geldik şuna. Tabanca olduğu için şundan üretiyoruz. altmış tane mermi. Direkt mesela dolduruyoruz şunu. Okey. Şimdi bize kumla altın lazım çanta için. Demirimiz var ama yine lazım olabilir. Evin altından iniyorum direkt madene. Mermiyi de o yüzden yaptık. Aşağı madene hiç inmedim diye hatırlıyorum bu seride. Farklı moblar falan olabilir. Şimdi kazmayı kırdık. Direkt böyle bayağı bir kazma yapmayı düşündüm. Bakırlar da yanımızda kalmış. Yani diyelim şöyle bir iniş yapabiliriz diyerekten. Çok da worth değil bu arada böyle inmek. Evet. Kazma tak tak patlıyor. Ölme oranımız da bayağı yüksek. Lav falan çıkabilir. Değişik bir yer. Enderman var. Yeryüzündeyiz bu arada, hala toprak var. Neyse şunu keselim. Direkt gitti ya, ayvayı yedik. Tepede şu an. Map'ten görülüyor gördüğünüz gibi. Neyse ya, o gelemez. Ya o kadar kazma kırdık mesela, daha altmıştayız yani yükseklik olarak. O şekilde çok da worth olmuyor. Ya zombi sesi var şu an. Kaça indik? elli bire. Aynen, mağara var şurada. Lan yanlışlıkla yanlış şeyle kırdık. Vein Miner'la kırdık. Neyse. Dediğim gibi değişik moblar var. Ama çok da güçlü değil gibi. Em, efekt vermiyorlardır umarım. Larvalar varmış, öldürelim. Demir var bir tane mi? Ya. Ne zaman alışacağım şuna ya? Neyse yine demir var. Kırdım. Bir tane. Yine kıralım. İki tane. Şuralarda değişik moblar var. E, keselim. Kaç canı var ya bunun? Öldü. Blaze Rod gibi bir şey çıkardı. Şunu da keselim. Bu, bu da barut çıkardı, bir de değişik bir ruh çıkardı. Şimdi değişik örümcekler var. Ya hasarları az neyse ki.
Şurada bir creeper vardı. Oraya doğru gideceğim. Barut lazım da olduğu için. Geldim Creeper'ın yanına ama bir keselim. Barut çıkarmadı. Şans. Demir var. Ya bu kafalığı da çıkarsak mı hiçbir işe yaramıyor. Ses yapıyor sadece. Lapis buldum su altında. Bayağı demir de var da. Kapı yapmaya odunumuz yetmeyebilir diye. Tamam, pirana vurmadı bu arada, güzel. Vuramıyor la piranalar. Şuradaki demiri de alalım. Vuruyormuş. beş vuruyor ama. Yine bir creeper bulduk. Ya da Allah. Yine barut çıkmadı bu arada. Şans baya kötü. Katman olarak daha ellilerde olduğumuz için altın bulmamız zor. Demiri almayacağım şuradaki. Altın arayalım biz direkt yirmili katmanına inip. yirmide çıkıyordu. Bu ne? Tipe bak. Güzel yapmışlar. Aynen güzel. Efektler falan. Deminki hırlayan da buydu herhalde. Keselim. Değişik bir şey çıkardı. Şimdi şuradan düştüm aşağıya, böyle bir yer var. Şurada bir alan var. Şurada da bir alan var. Ya problem. Bayağı odunumuz varmış. Bir tekne yapmayı düşündüm o yüzden. Bu arada bu rodu böyle koyunca değişik bir üretim oluyor. He, fırlatabiliyoruz bunu. Okey. Tamam, çok fazla bekledik ya, gidelim. Seri gidelim. Allah. Lan bunlar ne? Oha kanka. Yani örümcek de öldü de biz de öldük. Silah falan yaptık da yani bu kadar şeye silah dayanmaz bu arada. Demir kazmayı ilk defa yapmışız. Altın arıyorduk, yanımızda demir kazma yoktu, onu fark ettim. Keşke hasarlar için bir şeyler alsaydım. Neyse. İskeletlere dojlaya dojlaya gideceğiz. Nereden gelmiştim bilmiyorum tam. Şuradan değil de herhalde ya. Buradan da var bu arada. Gelme kral, gelme şu an. Zombi aşağıya attı. Ya cana bak.
Ay ben böyle şansın ya. Yavru örümcekler de çok hızlı koşuyor. Lan örümcek ağı bastılar. Ya bir daha gidiyorum. Bura bayağı bir sıkıntı olmuş yalnız. Dodge'layarak gidelim. Ya şuradan gidiliyor da. Şunu attım aşağıya. Nasıl yaparız? Yukarıdan daha bire bir şeyler geliyor. Ya hayır ya. Baksana tekneyi de bloklamışlar. Koş. Şuraya sağ tık atsam. Lan burada örümcek ağı yok ki. Okey. Okey bu arada. Şunu da yiyelim. Kıracağım bir şurayı. Öldüreceğim la. Öldürelim aga. Şundan atsam ne oluyor? Dur bunu geri atmak lazım. Körlük veriyormuş. Tamam, zombiler çok problem değil de. O şansımıza değişik bir örümcek çıktı. O bizi sıkıntıya soktu. İskelet eksikti zaten bir. Okey. Kırdım yine. Burayı kırdım yine. Larvalar var. Bayağı X P geliyor farm gibi. Aa, mimik chest dönmedi mi? Bayağı da vuruyor bu. Balık, balık, vagon, tren, taş. Altın kazma, barut çıktı, güzel. Yani. Hadi şunu da aldım. Düzgün bir şeyler çıkmadı. Enderman'e bak la. Haunted. Temalı. Sıkıntı büyük ya yani burada. Şu demirleri alalım biz. Aynen öyle. Zombi geliyor yine.
Beni bir salın bir. Şuraya bir gidelim. Bu sefer geldik. Demir çıktı. Bunlar da geldi bu sefer. Tamam o patlasın bu sefer, sıkıntı çıkmaz. Bu ne? Ya bir doğru düzgün istediğimizi yapamadık ki. Bunu takalım. Atalım şunları. Kanka bir sal ya. Baksana benim loot çıktı adamın içinden. Orman ağacı kütüğü. Atalım bunları. Dur da o hasar veren bir şeye benziyor. Ne diyor? Ya çok da önemli değil. Şuradan şunları yiyelim. Yani doğru düzgün loot da çıkmamış bu arada. Duman fırını da boş. Ah tamam, aradığımızı bulduk. Altın var. Bayağı iyi barut da çıktı gerçi. Okey okey. Ya değdi mi üç dört defa öldüm. Bana göre değmedi ama. Bu nasıl bir şey bu arada? Ya güzel değil, atalım bunu. Demirler falan var da almayacağım. Şöyle. Altını da şunun yerine alalım. Şimdi aa vallahi değişik bir yer. Free demir yani. Niye böyle geldi lan? Direkt külçe olarak geldi. Aşırı ilginç bu arada. Allah Allah. Oyunu buga soktum herhalde. Veya bir özellikten kaynaklanıyor. Aa şundan dolayı. Otomatik olarak pişirilmiş olarak gelir diyor orlar. Çok güzel bu arada. O P baya. Şunu atalım ya, bu pek bir işe yaramıyor. Beklentiyi karşılamadı. Okey, altın arıyorduk, aldık, çıkabiliriz yani şu an. Ekran değişik bir şekilde yeşil oldu bu arada. Lapis çıktı yukarı kazarken. Okey. İşimizi görür belki. Nedense açlık barımız bitmiş. Baya değişik yani. Normalde bitmez. Şurada bir beş dakikalık enfeksiyon iki yedik. Galiba o yüzden çok hızlı acıkıyoruz. Öyle bir düşünce yani. Emin değilim. Ekranda o yüzden galiba yeşerdi. Tamam, yeryüzüne çıktık da. Golem tekrar gelmiş bu arada. Bizim map bozuldu Solis'teki. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum şu an. Nasıl oldu daha doğrusu onu bilmiyorum. İki tane crafting. Üçüncü vardı bu arada. Üçüncü gitti. Üstümüzde çünkü. Tamam, evi bulduk da. O map'e düzeltmek lazım yani. Şuraya waypoint attım yine. Belki işimizi görür tekrardan, bilmiyorum. Şu an böyle bir zombi geldi eve.
Kestik. Trident gibi bir şey taşıyordu, o çıktı. dokuz vuruyormuş. Güzel bu arada. İş yapar. Yatalım. Tamam. Şimdi ısınmaya attım demirleri, altınları falan. Burada bakırlarımız ısınmış daha önceden kattığımız. Enfeksiyon gitgide artıyormuş bu arada. Şu an üç oldu mesela. Nasıl gidereceğiz bilmiyorum. Ölmek en mantıklısı. Ekran bulandı baya. Altınlar ve demirlerin bir kısmı ısınmış. Ama bu enfeksiyon baya problem. Yani. İlacı falan da yok. Baksana köylüyü kırmızı görüyorum ben şu an. Demirlerin bir kısmı daha pişti. Enfeksiyonun üçten dört mü oluyor artık, bakacağız, o yüzden bir bekliyorum. Ne olacak bilmiyorum da baya bir ekmek gitti. Bu da baya kızarmış köylü. Enfeksiyon dört oldu, evet. Evet köylü, evet. Ya biz bir ölek bence en mantıklısı. Bu geçmiyor çünkü. Bulamadım yani şahsen geçirmeyi. Şöyle yeni bir sandık çekelim. Attıklarımız şurada. Şöyle atalım buna direkt. Okey. Şunları da buraya attım. Aa dur, bunlar da önemli. Bunları da atalım. Öldürsün bakalım bize. Baksana piksel piksel oldu her yer. Hatta direkt bir seri ölelim. Uğraştırmasın. Ölemedik de. Tamam, yarım kalbimiz kaldı. Ölmemiz lazım şu an aslında da. Ölmüyoruz galiba ya. Tamam ölelim. Okey. Ölünce oyun çöktü. Tamam şimdi çözdük de üç tane ölüm oldu çözene kadar. Öyle bir problem var. Şimdi tekrardan alalım bunları. Şu anlık lazım olanları aldım. Şu eski ölümler falan haritadan gitsin diye gidelim oralara. Buraya girdim. Çanta yapmamız için kum lazım, o yüzden şuraya gidiyorum. Okey, geldik. on iki tane cam gerekiyormuş. Kasarız hemen. Çiftle kırıyordum az daha. on iki oldu. Dönerken de biraz daha ağaç kesiyorum. Her türlü lazım oluyor zaten. Tamamdır, geldik şimdi. Buralara atalım. Demirler pişmiş bu arada. Güzel.
Yani şöyle bir dağıtalım. Tak tak. Oyunda A U G varmış. Yapabiliyoruz. Sadece ametist parçası yok yani. Şansa bak. A K M yapabiliyoruz. Camlar pişmiş. Şimdi malzemeleri de alalım. Galiba şöyle yapılıyordu. Uyku tulumunu yaptık. Ondan sonra ne eksik diyor? Sırt çantası için şunlardan. Seri iki tane de şundan yaptım. Herhalde şu anda sandık eksik bir tek. Onu da zaten kastığımız odunlarla yapalım. Okey. Tak tak. Şöyle yaptık. Giydik gördüğünüz gibi. Şöyle bir görünüşü var işte, güzel. Hoş. Yani şu anda B'ye bastığımız zaman bir dakika. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi backpack çıkartabiliyoruz. Şurada lav kovası, su kovası falan, şurayı doldurabiliyoruz suyla. O şekilde bir olayı var. Mesela çantanın içinde crafting yapmak için şöyle bir boş yükseltme lazım bize. Onlar için de yine cam lazım. Diğer bölümde yaparız. Bir de işte kademe yükseltmeleri var şu şekilde. Alanını arttırıyor. Şimdi buradaki silahları inceledim. Bir A K M mantıklı, bir de S K S. A K M S K S ile karşılaştırılmaz. A K M taramalı olduğu için daha iyi. Bizim şu anki serimize göre bayağı moblar var çünkü. Keskin nişancılık bir durum yok. Tüm odunları tahta yaptığımız için odun eksik şu anda. Bu yapraklar da bir gitmedi bu arada. Şu ağacı keselim. Dört tane çıkmaz bu arada bir ağaçtan normalde. Neyse. Şunları da aldım. O yirmi sekiz mi? Geldik şimdi buraya. Şurada taramalı tüfekler. Aynen, yanlışım yok. S K S de bu arada bu tüfeklere giriyormuş. Neyse biz A K M'yi tercih ettik. Yaptık hatta. Bakayım ben. Nasıl görünüyor? Yani güzel. Şu şekilde. Biliyorsunuz ki bu yedi altmış iki mermi kullanıyor. Onun için şöyle bir bakmak lazım. Şundan galiba. Okey, yine barutla bronz. Bakır daha doğrusu. Hatta bron bronz diyorum ya, bakırımız vardı. Şunları da ısıtmaya atalım. üçe bölüp. Şu şekilde. Aynen böyle. Bakırlar ısınmış olsun hem. Sonraki bölümler için. Hem de şurada da barutumuz vardı yani. Üretelim mermi. Bak biraz da tabanca ürettim. Belki onu da kullanırız. Okey.
Bakır bitti la. Hemen alalım. Maksat biraz fazla üretelim ki kullanalım yani. Moblar bayağı güçlü çünkü şu an. Reload animasyon nasıl? Ya güzel. Hissiyatı da güzel. Tamam o zaman bugün videoyu goleme savaş açarak bitiriyorum. Tabanca tarıyor bu arada. İlginç yapmışlar. Ben böyle beklemiyordum. Reload atalım. Öldü. Güçlü ya silahlar. Tabancanın taradığını bilsem bu arada ben tek tek sıkıyor zannediyordum. O mağaradayken bayağı daha aktifsel kullanmış olurduk. Ölmezdik belki, bilmiyorum. Emin değilim ondan. Okey, bugünlük bu kadar o zaman. Sonraki video üç dört gün içinde gelir. G G V P.